Evet başkanım, ÇAĞSİAD'ın gurur gecesi. 17. yılınızı kutluyorsunuz. Bu akşam da bir hem yılbaşı balosu ve üyelerinizle de birlikte bir gala yemeğiniz var. Neler söyleyeceksiniz?
Şöyle çok güzel bir gece geçirdik. Bütün iş dünyası bugün buradaydı. Sanattan siyasete birçok misafiri ağırlamış olduk. Sahnede sahne alan arkadaşlarımız çok başarılıydı. Özellikle Arzu Şahin, Abidin Biter ve Tuğba Özay'ın sunumlarıyla çok güzel bir gece geçirdik. Geceyle ilgili emeği geçen tüm arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Biz bugün 17. yılımızı kutluyoruz. 2008 yılında kurulan ÇAĞSİAD, 2008 yılında atılan temellerin bugün meyvelerini almaya başladı. Omurgalı bir yapı. Genel Başkanımız Hasan Hüseyin Türkeş'in attığı adımları biz daha da ileriye götürmeye çalışıyoruz. İş insanlarımızla bir aradayız. Türkiye'nin dört bir yanından aramızda olan iş insanları var. Türkiye'nin dört bir yanından aramızda olan şube başkanlarımız ve temsilciliklerimiz var. İş dünyasının önde gelen iş insanları, üyelerimiz, dostlarımız, gönüllülerimiz var.
ÇAĞSİAD'ın vizyonu ve misyonuyla alakalı neler söylersiniz?
Efendim biz dernek olarak hem üyelerimizin ekonomik gelişimine katkı sunuyoruz, hem de üyelerimizin sosyal alanlarını geliştirmeye çalışıyoruz. İki duyguyu da bir arada yaşatmaya çalışıyoruz. Bu iki duyguyu bir araya getirdiğimizde çok güçlü temellere sahip oluyor ve aslında ısrarla üye yaptığımız bazı iş insanlarımız bile bugün görüyorum ki bayrağı, ÇAĞSİAD bayrağını eline alıp en önde ilerliyor. Bu da bize gurur veriyor. Yeter ki ÇAĞSİAD çatısı altında buluşalım. ÇAĞSİAD farklılıkları bünyesinde bulunduran yegane bir dernektir. Bu farklılıkları temsilen bütün iş insanlarımızı da aramızda görmek istiyoruz. Aslında 2024-2025 belli sektörlerde çok iyi geçmedi. Türkiye'nin ekonomik durumlarını biliyoruz. İşte dövizin belli bir noktada kalması ihracatçı ve özellikle tekstil sektöründeki üyelerimizin sekteye uğramasına neden oldu. İşte Merter'de, Güngören'de, Zeytinburnu'nda birçok ihracatçımız kapılarına kilit vurdu. Onun dışında öngörülememezlik Çok büyük problem. Banka kredi faizlerinin yüksek olması çok ciddi bir sorun. Paraya ulaşamama durumu var. Para çok değerli. Faiz oranları yüksek olduğu için insanlar daha çok faizde tutuyor ve ekonomi dönmüyor, çarklar dönmüyor. Buna paralel olarak da istihdam olmuyor, işsizlik oluyor. Bunların çözülmesi gerekiyor. Öngörümüz 2030 yılından önce bu ekonominin standarta ulaşamayacağıdır. Bunun için kemer sıkma politikası ise kemer sıkma, dayanışma ise dayanışma, üyelerimiz arasında güçlü bir bağ kurarak bu zorlu dönemi atlatmak istiyoruz.
Başkanım, 2026 için neler söylersiniz? Yeni yıla da giriyoruz.
Evet, tabii ki öncelikle 2026'nın bütün iş dünyasına, insanlarımıza, üyelerimize, bütün dünyaya huzur getirmesini diliyorum. Sağlık getirmesini diliyorum. Tabii ki ekonominin büyük olduğu bir, iyi olduğu bir yıl diliyorum.
Peki ÇAĞSİAD'da ne tür projeler göreceğiz önümüzdeki yılda?
Şimdi ÇAĞSİAD'da birçok projemiz var aslında. Standart projemiz var. Bunun yanında da dönemsel olarak, anlık olarak değişen projelerimiz var. Şöyle söyleyeyim, bir Hatay'da yaklaşık bir 2000 çift ayakkabı kampanyamız var. Bir kurumsal firmayla yaptığımız bir anlaşma. Bu anlaşmayla birlikte Hatay'daki depremzede dostlarımıza bir yardım yapacağız. Onun dışında da tabii ki ÇAĞSİAD çocuklara, doğaya katkı sunan, sokak canlılarına katkı sunan, çeşitli sosyal sorumluluk projelerinde yer alan, eğitime destek veren bir kurum olduğu için bizim projelerimiz bitmiyor. Türkiye genelinde de şube ve temsilcilik sayılarımızı arttırmak istiyoruz.
Şu anda şube ve temsilcilik anlamında kaç noktaya ulaştı?
Türkiye'de yaklaşık 8 noktada varız şu anda. Evet. Son 2 yıl içerisinde de ÇAĞSİAD üye sayısını da %50 oranında büyütmüş durumdayız.
Vizyonuna baktığım zaman gerçekten Türkiye'nin sanayisine, ekonomisine ve sivil topluma bir katkı sağlayacağını düşündüğüm için de Ankara temsilciliğini talep ettim ve Ankara temsilcisi oldum ÇAĞSİAD'ın. Önümüzdeki dönemde ÇAĞSİAD'ın sadece İstanbul odaklı bir dernek olmasından öte Türkiye'yi kapsayan bir dernek olması için, Sanayici ve İş Adamları Dernek o derneği olması için bir çaba sarf edeceğim.
Buradaki iş insanları kendi emekleriyle, kendi mücadeleleriyle, çabalarıyla Herhangi bir siyasi partiye veya bir hükümete veya bir bankacı kanalına sırtını dayamadan bir yere gelen insanlardır. Ve dolayısıyla ben hormonsuz bir grup diyorum. Yani ve buradaki insanlar dikkat ederseniz hepsi belli bir samimi ortam var. Bir gelenekleri de var. Herkes birbirinin telefonunu alıyor, telefonunu veriyor, kart vizitini veriyor. Birbirlerinin iş yerlerini ziyaret ediyorlar vesaire. Önemli olan da sadece kötü günde değil, iyi günde de böyle bugün olduğu gibi bir araya gelebiliyorlar. Bir dayanışmadır. Yılın da bittiği bir dönem. Stresimizin bu cuma günü trafik vesaire yoğun olduğu bir gündü. Ama buraya gelince stres kapının dışında kaldı. Ve burada bulunmaktan da son derece ben mutluyum.
Birbirlerini tanımayan insanların, aynı dünya görüşüne sahip olan insanların birbirleriyle tanışmasını, kaynaşmasını, çalışmasını sağlayan bir oluşum. Diğer illerde de tüm Türkiye'de de şubeler oluştuğu zaman yani Türkiye'ye yön verecek güçlü bir oluşum, sivil toplum kuruluşu olacak, evet.
Çağdaş iş insanları olarak biz bu geceyi her sene bu tarihlerde aşağı yukarı yapıyoruz ve çok eğleniyoruz. İş insanları olarak bir araya geliyoruz. Kartvizit paylaşımı yapıyoruz ve güzel oluşumlara sebebiyet veriyor bu gece.
ÇAĞSİAD ailesi olarak öncelikle belirteyim. Gerçekten bu ailenin içerisinde yer almaktan çok mutluyum. Çok güzel bir platform ve büyüyerek de genişliyoruz. Onun dışında güzel bir gece.
Ben 12 yıldır ÇAĞSİAD İzmir Şube Başkanlığı yürütüyorum. Her yıl derneğimiz gittikçe büyümekte. Birçok güzel dost katılmakta. Şimdi buradaki nihai hedefimiz aslında evet kapital üzerine uğraşıyoruz. Hedef kapital fakat dostluklar ön planda bu yapı içerisinde. Sanıyorum Türkiye'de başka hiçbir STK'da böyle bir yapılanma yok. Ben her zaman söylüyorum. Mottomuz en kötü örgütlülük örgütsüzlükten iyidir. Aynı zamanda sanıyorum bu yapının en zenginlerinden birisi benim. Maddi olarak olmasa bile network açısından, insanlar açısından, dostlar açısından büyük bir zenginliğe sahibiz. Bu bile bize yetiyor.
ÇAĞSİAD yıllardır her sene geleneksel olarak yaptığı bu gala gecelerine bizler de katılarak destek veriyoruz. Bu gece de çok güzel bir gece düzenlemişler. Mikail Başkan'ın emeğine sağlık. Yönetim kurulunu ayrıca tebrik ediyorum. Bizler de İmralı Dernekler Federasyonu olarak her zaman STK'ların yanında yer almaya devam ediyoruz. Bu konuda hem iş insanları hem bizler sivil toplum örgütleri olarak bir arada daha güzel işler yapacağımıza inanıyoruz.
Çağdaş İş İnsanları Derneği'nin bu gecesine katılan tüm iş insanlarına, STK'lara, siyasi partilere hepsine teşekkür ediyorum. Tekrardan Mikail Başkan'a başarılar diliyorum.
Öncelikle bu güzel organizasyonu düzenleyen Çağdaş Sanayici İş Adamları Başkanımız Mikail Düzenli'ye teşekkür ederim. Her sene geleneksel hale getirmiş oldukları bu gala gecelerine bizler de Sivas Konfederasyonu ve bileşenler olarak katılım sağlıyoruz. Güzel bir ortam, sıcak bir atmosfer. Bu atmosferin içinde olmaktan mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isteriz. Ve Mikail Başkan ve yönetimini tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum.
Ciddi bir emek var ortada. Bunu takdir etmek lazım her şeyden önce. Öte yandan dostlarla, camianın renkli simalarıyla aynı zamanda bir aradayız. Baktığımızda bu katılımın yüksek olması, o beklenen coşkunun, heyecanın oluştuğunu görmek önemli. Bu ambiyansın sağlandığını düşünüyorum. Derneğimizin de ismine yakışan bir tablo var. Dolayısıyla iş insanlarından tutun da bu STK temsilcilerine kadar biz de bütün dostlarla bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade edeyim öncelikle. Bizi de bir araya getiren Mikail Başkan'a bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Rahmetli Başkanımız Hasan Hüseyin Türkeş'in ve arkadaşlarımızla oluşturulan bu derneğimizin her geçen sene, her yıl önümüzdeki sürece doğru stratejik olarak gelişimini, kaynaşmasını, iş dünyasının burada buluşmasını sağlamak için elimizden gelen bütün çabayı sarf etmeye çalışıyoruz. Bütün canlar, bütün dostlar, iş dünyasının her kesimi burada. Günümüz dünyasında ve ülkemizde iş dünyasının buluşması, farklı sektörlerin buluşarak ÇAĞSİAD etrafında bütünleşmesi bence ülkemiz açısından çok önemli diye düşünüyorum.
Çağdaş Sanayici İş Adamları Derneği'nin örgütlenmesini kurulduğu günden beri takip ediyorum. Hem İstanbul örgütlenmesini hem Anadolu'daki örgütlenmesini takdirle izliyoruz. Yeni dönemde daha başarılı çalışmalar imza atacağına inanıyorum. Genel Başkan Mikail Düzenli'yi ve İstanbul Başkanımız Deniz Önder'i tebrik ediyorum.
17 yıllık süreç içerisinde gelişen ÇAĞSİAD'ımız şu an İstanbul, Antalya, İzmir'de şubeler olup Adana, Ankara, Hatay ve Erzincan'da temsilcilikleri bulunmaktadır. Ayrıca Avrupa'da da temsilciliklerimiz mevcuttur.
Efendim 2025 yılında ilgi nasıldı? 2026 yılında ne tür programlar, hedefler var?
Şu şekilde zaten 2025 yılı hem ülkemizde hem de dünyada çok zorlu geçiyor. Bizim gibi STK'ların iş insanlarını bir araya getirerek bu zorlu süreçte dayanışma ve işbirliği içerisinde olmalarını sağlayarak süreçte birbirlerine destek olmalarını istiyoruz. Zaten ana amaç burada üyelerin birbirine destek olması, birbirinin ticaretini geliştirmesi. 2026 yılında da ana hedefimiz üyelerimizle ticaretimizi geliştirmek, ÇAĞSİAD'ı daha görünür hale getirtmek, daha fazla Ülkemizin tüm kesimlerinde bilinir hale getirip şubeler, temsilcilikler açmak.